Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. 18 Nisan 2020 günün ayeti kerimesi. Kıyamet Suresi 4. ayeti kerime. Şüphesiz biz insanın parmak uçlarını bile düzenlemeye kadiriz buyuruyor Cenab-ı Allah. Ayet-i kerimenin öncesine baktığımız zaman kemikleri, çürümüş kemikleri tekrar bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor insan diyor Cenab-ı Allah. Yani aslında yeniden dirilişe bir atıf var. Yani biz insanın kemiklerini de bir araya getirir toplarız tekrar ve parmak uçlarını bile yeniden düzenleriz diyor Cenab-ı Allah. Tabii ki bu ahirete inanmayanlara yönelik bir mesaj bu ayet-i kerimenin. Yani kafirlere yönelik. Peki bu Kur'an-ı Kerim'i kafirler mi okuyor sadece? En çok Müslümanlar okuyor. Biz okuyoruz. O yüzden bize de bir mesajı olması lazım. Yani bu ayet-i kerime kafirlere hitap ediyorsa sadece herhalde Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'e koymazdı diye düşünüyorum. Bize de bir mesaj olması gerek. Böyle bakmak gerekiyor diye düşünüyorum Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere. Bize bakan yönü nedir? Ben bir kediyi severken böyle bıyıklarına dokundum, böyle ince ince tel tel işlenmiş. Dedim ki ya ayet-i kerimede Cenab-ı Allah biz sizin parmak uçlarınızı bile düzenlemeye kadiriz buyuruyordu. Dedim Cenab-ı Allah kedinin bıyıklarının ucuna kadar da düzenlemeye kadir. Bu ayet aklıma geldi hemen. O yüzden kainatta yaratılan detay ne varsa ona dikkatimizi çekmek istiyor Cenab-ı Allah diye düşünüyorum. Yani sonuçta işte insan vücuduna baktığımız zaman kollar, bacaklar, el, kafa bunlar hep ana yaratılışlardır ama Cenab-ı Allah bunları tercih etmemiş. Yani biz insanın kolunu da yaratmaya kadiriz, bacağını da yaratmaya kadiriz dememiş de parmak uçları demiş. Demek ki parmak uçlarında dikkat etmemiz gereken bir şey var. Yani mesela işte biliyorsunuz her insanın parmak izi farklıdır dünyada. Bu da bir mucizedir. Cenab-ı Allah buna da dikkatimizi çekmek istiyor olabilir. Dediğim gibi aynı zamanda detaylara, detay şeyleri de ince ince nasıl yarattığına dikkatimizi çekmek istiyor diye düşünüyorum Cenab-ı Allah. Yani bir kediden örnek verdim ama başka türlü de düşünebiliriz. Yani işte bir narı Cenab-ı Allah tek tek toplamış bizim için ve işte bir ince bir zarla onu muhafaza etmiş kabuğunun içerisinde. Bunu düşünebiliriz. Çünkü kainattaki her şey Cenab-ı Allah'ın yarattığı şeylerdir. Ve Cenab-ı Allah bunlar hep dikkatimizi çekmek ister Kur'an-ı Kerim'de. Yukarıdan indirdiğim suya bir bakın der. Yerdeki bitkilere bir bakın der. Hayvanlara bakın, onların size sunduğu nimetlere bakın der. Hep tefekkür etmemizi ister Cenab-ı Allah. Bu ayeti de tefekkür ayeti olarak yorumlamamız gerektiğini düşünüyorum bu yönüyle. Cenab-ı Allah her baktığımız şeye ibret nazarıyla bakabilmeyi, tefekkür nazarıyla bakabilmeyi ve Kur'an'ın anlamıyla buluşabilmeyi bizlere nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.